Değerli arkadaşlar, merhaba. Bugün yeni bir deneme ile derslerimize devam edeceğiz. Ancak derse başlamadan önce geçen hafta yitirdiğimiz iki güzel insanı anmak istiyorum. Kürtlere bir emeği geçen iki insan. Bunlardan biri Mamoste Profesör Doktor Kadri Yıldırım ki Kürt dili ve Kürt e, tarihiyle ilgili oldukça önemli çalışmalar yapmış. E, biraz erken bir ayrılık oldu diyebiliriz. E, bir diğeri ise yine uzun yıllar Erivan Radyosu'nda Kürtçe e, yayın e, hizmeti vererek Kürt dilinin ve Kürt Kürtçenin gelişimini e, oldukça gelişmesini sağlayan Kerem Seyad'ın e, geçen haftaki kaybıyla bu iki güzel insanı anarak e, topluma göstermiş oldukları, yaptıkları çalışmalardan dolayı da bir tekrar bir teşekkür edip onu anarak derslerimize başlayalım. Bugünkü dersimiz yine zamirler üzerine. Bugün ele almaya çalışacağım e, zamirleri e, Cînavkên Şanidanê dedikleri, dediğimiz doğal işaret zamirleri. Bunlar iki ayrı gruba ayrılıyor. Bunların ilk grubu doğal işaret zamirleri dediğimiz e, ve aynı zamanda bükümlü, yani haru dediğimiz tevandi, yekut tevandi, e, bu iki grubu bu akşam ele almaya çalışacağız. E, bildiğimiz gibi işaret zamirleri bizim yakınımızda veya uzağımızdaki kişileri, şeyleri gösteren, e, algılamamızı sağlayan zamir çeşitleri. Bu nedenle Cînavkên şanidanê yên xwaurû, doğal işaret zamirleri, bunlar yakınımızı gösteren, yani cihên wan nêzik in, e, tekil yakın olarak erkek, dişil ve çoğul şeklinde ele alabileceğimiz ener, ev diye tanımlanıyor. Örnek olarak ev kure, ev şagirte, ev deriye.
Ya me yani dişil olarak yine ev, ev keçe, ev purtuke, ev penuse. Çoğul olarak da çoğul yakın nerume yani dişil ve er, e, eril. Ev kur'ın buradaki in eki onu aynı zamanda çoğullaştırıyor. Ev şagırtın u ev pırtukun. O erkek çocuktur. O ev şagırtın ev onlar e, öğrencidir. Ev purtukun onlar kitaptırlar. Bu doğal zamirlerin cînavkên şanidanê yên xwarû yek cihên wan dûrin, bizden uzak olan şeyleri anlatmaya çalışırken kullandıklarımız ise yine tekil uzak olarak ya ner ev, yani bir öncekiler e v idi. Burada e v. Bunlara örnek olarak da ev kure, ev xwendekare, o erkektir, o öğrencidir. Ev xaniye, o evdir. Hani ev anlamında. Yekumeye yine ev, ev pırtuke, o kitaptır. Ev penuseke, o bir kalemdir. Ev keçe, o buradaki ç olmalıydı. Hmm. Hmm. Ee, yine bunların çoğulu olarak da çoğul uzak olarak düşüneceğimiz nerume, dişil ve eril. Ev şagırt ın, yine ın eki burada çoğulu veriyor. Ee, ev jinuzarokun yani kadın ve çocukturlar. Ev kurın, onlar çocukturlar. Erkek çocukturlar. Dolayısıyla e, işaret zamirlerinin, doğal işaret zamirlerinin bize yakınlık ve uzaklığını gösteren tanımlamalarımız bu şekilde. Bunlar doğal olanları. Bunların bir de ikinci grubu ol dediğimiz cînavkên şanidanê yên tevandî yani bükümlü işaret zamirleri diyebileceğimiz cihên wan nêzîkin yani yakınımızdaki şeyleri ve kişileri anlatabilmek için. Yine bunların tekil tekil olarak eril için ner, vi, V, I. Bunlara örnek olarak em wî nas dikin. Kın. M buradaki N değil, M değil, N olmalı. Wî merivî. Ez ê wî bibînim. O adamı, ez ê wî bibînim, ben onu göreceğim. Dişil için M, V, küçük V. Buna örnek olarak ya em vê malê hez dikin. Biz bu evi seviyoruz. Ve male derken. Çoğul olarak da nerume bir arada, yani eril ve dişil wan diyoruz. Bunlar bükülmüş halleri. Em wan gundiyan dinasin. Biz o köylüleri tanıyoruz. Em ê wan jî bibînin. Biz onları da görelim. Göreceğiz veya biz onları da göreceğiz. Yine cînavkên şanidanê yên tevandî bükümlü olarak bunlar yakınımızdaydı. Bir de uzaklarım, uzağımızdaki şeyleri, kişileri veya şeyleri anlatmak içinse Eko G one durun uzağımızdakileri. Tekil olarak erkek, yani yekjimar ner, W dediğimiz V, V sesini ver, veriyorduk. Tekil eril olarak V, M, V merivi dinasın. Biz o adamı tanıyoruz. Vi merivi, bine, o adamı getir. Ezê vi bibim mala xwe. Ben onu kendi evime götüreyim. Buradaki vi ye dikkat ediyoruz. Yine yekjimar, yekjimar m, yani tekil dişil olarak ve em ve zeviye biçinin. Biz o tarlayı biçelim. Ve zeviye. Ve zeviye avde. O tarlayı sula. Divê hûn vê zeviyê bifiroşin. Bu tarlayı satsanız iyi olur gibi bir e, çevirme yapabiliriz. Yine bunların çoğul olarak erkek ve dişil bir arada, yani pır hejmar, pırjimar, nerume, one çoğul olarak kullanıyoruz. Buna örnek olarak da Hûn wan sêvan bişon. Siz o elmaları yıkayın. Em wan sêvan bixwin.
Biz o elmaları yiyelim. Em ê wan jî bidin cîranan. Bunları da, onları da komşularımıza verelim. Em, em ê wan jî bidine cîranan. Cînavkên şanidanê yên îşarkî dibêjin, yên tevandî van bu bükümler aynı zamanda aynı anlama gelecek şekilde yekjimar olarak vi, evi, örnek olarak vi girt, evi girt, o aldı ve eve diye dönüş, dönüşebilir, yazılabilir. Ve girt, eve girt. Pir hejmar yani çoğul olarak da wan, ewan, wan girt, ewan girt, ewan ne girt, almadılar. O aldı erkek için, o aldı kadın aldı ve wan onlar aldılar. Yine uzağımızdaki, bunlar yakındakileri anlatmak için, uzaktakileri anlatmak için de yine dönüşen anlamıyla bakıldığında burada da görüyoruz ki vi, evi, vi xwest, o istedi. Xwestin, istemek. Evi xwest ve dişil için eve ve xwest, evi xwest. Çoğul olarak da baktığımız zaman wan, evin olarak yazabiliriz. Wan xwest, ewan xwest diye belirtebiliriz. Dolayısıyla işaret zamirlerindeki bize verilen bu tanımlanma işaretleri dikkat ederseniz bizim daha önce kişi zamirleri üzerindeki çalışmamızda da gördüğümüz gibi yakınmış gibi görünen bir durum söz konusu. Ancak bunlar e, gerek nesne üzerinde gerek özne üzerinde kimi zaman e, değişebiliyor. Ancak şu çok önemli. Bu doğal işaret zamirlerinde sorulan soruya eğer e, bükümlü olmadığı için cevaben de büküm vermeden yapabiliyoruz. Dolayısıyla sorulan soruya karşı yine Bu doğal zamirler şeklinde cevap verebiliyoruz. Ancak bükümlülerde biraz değişimler olabilir. Onun da başka bir konuda bu eklerle belirlenen değerlendirmeleri ele alıp bu ayrıntıları biraz daha netleştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, bugün yine e, zamirlerle ilgili bir çalışma daha yapacağız. O da büyüteyim öyle. Böyle tam alacak şekilde olsa. Evet. Çalışmaya yeni. Evet. Burada da soru zamirlerini ele almaya çalışacağız. Cînavkên pirsiyariye soru zamirleri. Ee, bu soru zamirleri sorularla isimlerin yerini alırlar. Bi rêya pirsê cihê navdêran digirin. Ee, soru zamirlerimiz, Kürtçedeki soru zamirleri ki, ke, çi, kijan, ku, çend. Bu e, en bilinenleri. Bunlar yine ayrıntılandırılacak ayrıca. Çünkü birçok boyutu var. Farklı boyutları var. Onları daha sonra ayrıntılı olarak ele alacağız. Ancak şu, bugün e, en bilinenden hareket ederek ki ji gund hat derken ki kim köyden geldi? Bavê min hat. Babam geldi. Ev hat. Kî memosteye? Ronî memosteye. Ev memosteye. Kim öğretmen? Roni öğretmen. O öğretmen. Kê got? Evînê got. Wê got.
Kê ew şuşt? Hüsna'ya ew şuşt. Kim onu yıkadı? Hüsna'ya şuşt, yıkadı. Ve şuşt. Behela çı, çı ne anlayabilir diyebiliriz. Çı ji male derket, ne evden çıktı? Pisik ji male derket. Kedi evden çıktı. Ev derket. Çı hatiye firotin, ne satılmış? Darên dirêj hatine firotin. Uzun ağaçlar satılmış. Ewan hatine firotin. Kijan pir dewlemend bû? Hangisi? Kijan burada hangisi anlamında? Pir dewlemend bû. Kim zengindi? Ew mirovê pir dewlemend bû. Bu tabii ki bu olacak. Ee, tu li ku derê tu buradaki onu da kırmızıya boyarsak. Tu li ku derê ez li bajar im. Sen neredesin? Ku buradaki o yer belirleme ile ilgili. Çend kes hatine, çend kaç aslında sayı sıfatı e, yerine de kullanılabiliyor. Yani e, veya sayı zamirleri de diyebiliriz buna. Pênc kes hatine, ew hatine, beş kişi, kişi gelmiş, ew hatine. Buradaki ev yine bu şekilde. Kijan, aynı zamanda bu kijan böyle birleşik bir e, çıkış kaynağı var. Kijivan, hangisi onlardan anlamına çevirebiliriz. Kijivan, jivan ki, kijan. Yani orada birileri var veya bir şeyler var. Ondan hangileri? Oradan çık çıkan, e, yani bitişik bir çoğul anlamı olan bir yapı içeriyor. Ee, aynı zamanda bunlar büküm eklerini alarak e, Kürtçedeki o Zayend dediğimiz, yani cinsiyet belirtme ekleriyle e, hem eril hem de diri dişil durumu da bize gösterebiliyor. Yani qertafên tewange digirin e, büküm eklerini alarak e, cinsiyeti belirt görmemizi e, sağlayan bir büküm eki oluşturuyor. Mesela kijani dediğimiz zaman kijani got ner ve yekjimar, yani birinci tekil şahıs ve erkek olduğunu anlıyoruz. Kijani got dediğimiz zaman hangisi söyledi? Kijane got m ve yekjimar, yani yine dişil kim söyledi? Kijane e buradaki büküm ve aynı zamanda zayen e, e, cinsiyet belirten ve kijanan got dediğiniz, dediğimiz zamansa kimlerin söylediğini çoğul olarak kimler söyledi anlamına diyebiliriz. Kijanan got. Dolayısıyla bugünkü ben dersi sonlandırmayı düşünüyorum. Bir dahaki derste bu çalışmayı da biraz farklılaştırarak sanırım daha sağlıklı bir duruma getirmiş olacağız. Herkese kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.